Nisan'da etkili olan soğuklar Erzincan'da kar yağışına neden oldu. Sıcaklıkların sıfırın altında yedi dereceyi gördüğü ilde karın olmadığı alanlarda araçlar, dereler buz tuttu.
Arabalarımızın camları buz tutmaya başladı. İşte buzlarını falan kazıyıp işe gitmeye çalışıyor.
Kar yağışı dün Erzincan'ın yüksek kesimleri Üzümlü ilçesi Çağlayan beldesinde etkili oldu. Karın yağmasının ardından soğuk hava etkisini artırdı. Oluşan don çiftçileri düşündürüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan son uyarıya göre zirai don riski Erzincan'ın doğusundan Ardahan'a kadar olan alanda sürüyor. Uyarıda ayrıca bölge genelinde yüksek kar örtüsü bulunan eğimli dik yamaçlarda çığ riskinin sürdüğü de belirtildi.